Sohbet ediyorduk. Bana bugün Twitch'ten paket geldi, hemen onu söylüyordum. Ben de onu yetiştirdim. <laughs> Bir tane paket geldi.
Ne paketi ya?
İçinde dur, göstereyim mi direkt ama nasıl göreceksin ki sen? Sen göremezsin.
Yani evet.
Ama olsun, ben yine de sayayım sana. Dur bekle. Bir tane ışıklı Twitch logosu göndermişler.
Hı.
Ben bunu takamadım.
Bir dakika, bir dakika. Bende sesin kısıkmış. Bir bunu bir açayım ben bir.
Tamam.
Dur. Hah, tamam. Okay.
Bir tane ışıklı Twitch logosu gönderdiler.
Yes, sendeyim.
Bu böyle yanarlı dönerli bir şey. Arkaya falan koyuyorsun, ediyorsun. Ondan sonra bandana gönderdiler.
Ha.
Ben bunları gofrete takacağım. <laughs> Yani üç farklı, farklı bandana yollamışlar. Onu takacağım. Var. Başka ne var?
Bandana mı?
Bandana, evet. Bildiğin bandana yani. Hani vardır ya böyle motor çeteleri falan tak.
Okay.
Neymiş?
Tamam.
Şapka var bir tane. Al bir şey söyle. Ben şapkayı tak. <laughs> Keşke şu an yayına baksan aslında.
Bir şey söyleyeyim mi? O kadar bakmayacağım ki.
<laughs> Şu an ama şapkayı taktım. Çok yakıştı. Gerçi aşırı güzel oldu şapkayı. Bana hiç yakışmıyor böyle cool şeyler. Neden acaba? Söyleme, istemiyorum.
Neyse bir şey demiyorum.
Nedenini söyleme. Evet, nedenini söyleme.
Evet. Hı.
İstemiyorum.
Tamam.
Teşekkürler.
Aynen.
Vazgeçtim.
Tamam.
Şu an senin olduğunu fark ettim de o yüzden <laughs> söyleme bir şey. <laughs> Çünkü biliyorum ha, ne diyeceğini ben biliyorum yani. Hiç gerek yok. 3 tane, tamam.
Tamam canım. A! Ama Ha.
3 tane maske yollamışlar. Böyle renkli renkli. Bir tane yağmurluk yollamışlar.
Maske.
O çok güzel Can abi, biliyor musun?
Yağmurluk.
Evet ama benim bu arada bana normalde herkese şey göndermişler Twitch'te herkese. Ne denir ona? Ayakkabı bana gönderilmemiş. Benim ayakkabımı 37 numara çalan varsa eğer stafflardan <laughs> yazıklar olsun. <laughs> Eğer çalındıysa da hakkımı helal etme. Bir şey söyleyeceğim. Ben aşırı dızcı oldum. <laughs> Keşke görsen şu an.
Biraz evet, saydıkların Ghetto Starter Pack gibi bizim chat'te de fark ettiler, onu söylüyorlar zaten.
Çok var ya böyle şey, çok tehlikeli gözüküyorum ben sana öyle söyleyeyim.
Rap müziğine giriş başlangıç paketi gibi item'lar sayıyorsun yani.
Evet öyle ya. Ben seni sevdim, sana yemin ederim. Yani inanılmaz ki bir şey söyleyeceğim. Ben çok tombul
Tombul gözüktün.
Evet, ben normalde tombul değilim, tamam mı? <laughs> Tombul.
Anladım. Tamam.
Tombuluk söz konusu oldu ne yazık.
Sorunasın.
Ay bu arada benim mikrofonum çok kötü.
Hı.
Ben o yüzden senin chatinden özür dilerim. Ben mikrofonu bağlayamadım. Kusura bakmasınlar.
Yo, seste sıkıntı.